Diyet olarak gönderdikleri Süleyman bile kaçmışken onlara nasıl güvenebileceğiz?
Karşımda evladının ihtiraslarıyla sürüklenmiş bir baba var idi. En yakınları ve dahi en güvenlikleri tarafından sınanmış bir sultan var idi. Kendi canını dahi ortaya koyarak bizim mülkümüze, bizim topraklarımıza geldi. Dileseydik canını oracıkta diyet olarak alabilirdik. Lakin biz gösterilen iyi niyeti de diyetten saydık. Töre bilen beylere de, biz gibi töre gözetenlere de bu kafidir.
Şükürler olsun sultanım. Yoksa Karamanoğlu'yla beyhude cenk edecektik.
Pontus seferine giderken arkamızdan pusu kuracak sırtlan da kalmadı.
O halde Karamanoğlu elçilerine suikast emrini kim verdi? Karatuğlardan Basat'ı öldürüp Sadrazam Paşa'yı kim hançerledi hünkârım?
Kim yaptıysa, kim kime yıkmaya çalıştıysa hepsinin hesabı görülmelidir.
Karamanoğlu'yla düşmanlığımızı alevlendiren kim? Süleyman. Belli ki elçiler de onun adamıymış. Aralarından biri hepsini temizleyip kaçtı. Bu.
Toy bir şehzade böyle şeyleri nasıl hesaplayacak?
Hı, Toy. O Toy dediğin şehzade Tokat Kalesi'nden kaçtı Doğan Ağa. Ben bile bunu başaramadım. Yıllarca.
Senin aklında şüphelendiğin biri mi vardı ona? Aşikar et.
Yoktur hünkârım.
Sultanım, Şamil Bey geldi. Huzura çıkmak diler.
Gelsin.
Sultanım.
Şamil Bey, döndüğüne göre İsfendiyar topraklarında bir hadise vuku bulmuş. Anlat bakalım.
Senden her şeyi beklerdim de abine ihaneti beklemezdim İsmail.
Ben sana ihanet etmedim. Sen kafirle iş tutup 1000 yıllık soydaşına ihanet ettin.
Kimle, niye ittifak yaptığımı anlamayacak kadar ahmaksın. 100 yıldır töre diye olduğumuz yerde sayar dururuz. Ama o vakitler geçti. Gayrı İsfendiyaroğlu'nun çağı başlar.
Töreye uymamanın akıbeti dün belliydi, bugün de. Hiç tasa etmeyesin. Yarın da belli.
Kardeş katili olmadan alın götürün bunu zindana.
Savun!
Sana karşı çok öfkeli. Öldür onu.
Sen bu işe karışma. Bu benim iç meselem.
Neyse. Artık ben ve adamlarım da şehirden ayrılıyoruz.
Ne ayrılması? Mehmet akıncılarının başına gelenleri duyduğunda ordusuyla beraber soluğu surlarımın dibinde alacak.
İmparator Komnenos'tan. Beni bekliyor.
Nasıl seni bekliyor? Ben ne olacağım?
Ben Pontus'u korumakla görevliyim. Size sadece yardım ettim. Şimdi gitmem gerekiyor.
Sen ne dersin Şamil Bey? Pusu içinde pusuya mı düştünüz?
İsfendiyaroğlu İsmail bize gizlice bildirmişti. Lakin beklediğimiz yerde de Şövalye Draven karşımıza çıktı hünkârım.
Papa'nın gönderdiği donanmanın başındaki Adem.
O soysuzun hakkından gelemediniz mi?
İkiye ayrıldık. Biz bir kısmının hakkından geldik hünkârım. Ama öbür akıncılarımızı tuzağa düşürdü.
İsfendiyaroğlu topraklarında ne işi varmış? Pontus'a yardıma gelmemiş miydi bu adam? Kasım Bey'in yaptığı iyiliğe karşılık vermek istemiş olmalı.
Yardım için değil paşam. Abisi Justiniani'nin intikamı için. İlle de Kurtçu Doğan Ağa'nın bilmesini istemiş.
İsfendiyaroğlu Kasım Bey yol vermese o topraklarda pusu atılamaz. Ve ettiği kalleşlik de iki oldu.
Biz bir ocak yaktık. Cümle kavim kardeş bir olsun diyor. Lakin onlar ocağı yakmak için o Pontus denen kafirin maşası oldular. Elbet o el kökünden kesilecektir. Ama evvela o maşa ataşımızda kavrulacaktır. Gayrı bekleyip kalmanın değil, doğrulup atılmanın vaktidir. Tez ordugah toplansın. Dikilen tuğlar yerinden kalksın. İsfendiyaroğlu erlik gününe hazır olsun. Sonra Sultan Mehmed gaflete battı demesinler. Bir şafak vakti fetih kılıçlarımızla onların kapılarında olacağız.
İnşallah.